Arkadaşlar herkese selamlar. İkinci el traktör videolarını izle-, incelediğim bir video ile daha karşınızdayız. Her zamanki gibi videoya başlamadan önce kanalımıza abone olursanız çok sevinirim ve mutlaka videomuzu beğenmeyi de unutmayın diyerek traktör fiyatlarını incelemeye başlıyorum. Evet, incelediğim ilk traktör Massey Ferguson iki yüz kırk S. Traktörün satışa çıkartılan modeli iki bin on bir model. Bu traktör çok özel bir traktör çünkü iki bin on bir model olmasına rağmen sadece altı yüz on üç saatti bu traktör. Bilindiği üzere sekiz ileri iki geri vites var. Bu traktörlerde kırk dokuz beygirlik bir motor gücüne sahip üç silindirli bir traktör. Traktörün özelliklerine şöyle bir baktığımda lastik durumları gayet iyi. Hiç fena değil. Ön lastik yüzde seksen. Ee, yine aynı şekilde arka lastik de yüzde seksen seviyelerinde gayet iyi durumda bir traktör. Satış fiyatı üç yüz otuz dokuz bin T L. Massey Ferguson iki yüz kırk S iki bin on bir model. Sadece altı yüz on üç saatte olan traktör üç yüz otuz dokuz bin T L'den yeni sahibini, alıcısını bekliyor. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör Türk Boğası diye adlandırılan Tümosan seksen doksan beş. Traktörün satışa çıkartılan modeli iki bin on altı model. Traktörün bilindiği üzere ka-, klimalı kabin var bu traktörlerde. dört çekişli bir traktör, iki bin on altı model, on iki ileri on iki geri vites var bu traktörlerde. doksan beş beygirlik bir motor gücüne sahip, Tümosan motora sahip aynı zamanda bu traktörler. dört çarpı dört olduğunu söyledim. dört silindirli bir traktör ve iki bin on altı model bu olan bu traktör bin dokuz yüz saat çalışma saatinde. Lastik durumları gayet iyi durumda diyebilirim aslında. Ön lastik yüzde elli beş, e, seviyesinde. Arka lastik biraz daha yeni, daha iyi, ga-, daha diri durumda. yüzde yetmiş beş seviyelerinde. Piston kaldırma desteklidir. Levyeli, çift çekere düğme ile geçer. Bu seri bu traktörlerin en dolu paketi, e, paketidir. Traktörün arızası vesaire hiçbir şekilde olmamıştır. Anahtar dahi değmemiş, çok temiz bir traktör. Bu traktörün satış fiyatı altı yüz elli bin T L. iki bin on altı model Tümosan seksen doksan beş altı yüz elli bin T L'den satılmaktadır. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör yine bir Massey Ferguson traktör. Traktörün modeli Massey Ferguson iki yüz elli beş Turbo. Bu traktörler. Traktörün satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz doksan bir modeli satışa çıkartılmış durumda. elli beş beygirlik bir motor gücüne sahip turbo bir traktör.
Ee, doksan bir model olduğunu özellikle tekrardan söylüyorum. sekiz ileri iki geri vites var. Bu traktörlerde üç silindirlik bir motor gücüne sahip. Çalışma saati iki bin beş yüz otuz üç saatte bu traktör. Massey Ferguson iki yüz elli beş turbo iki bin beş yüz otuz üç saatte çalışma saatinde. Fabrika orijinal boyası üzerinde mevcut. Muayenesi yeni yapılmış durumdadır. Hidrolik direksiyonu vardır bu traktörde. Motor, şanzıman, yürüyeni garantili. Yani çok iyi durumda bir traktör. Satış fiyatı iki yüz altmış yedi bin T L. Massey Ferguson iki yüz elli beş turbo traktör doksan bir model iki yüz altmış yedi bin T L'den satılıyor. Piyasası bu şekilde. Traktör incelemeye bu kez bir tık daha ileri gidiyorum. Massey Ferguson iki yüz altmış beş S traktörüyle devam ediyorum fiyatları incelemeye. Massey Ferguson iki yüz altmış beş S traktörün satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz seksen altı model. altmış beş beygirlik bir traktörden bahsediyoruz. sekiz ileri iki geri vites var bu traktörlerde de. iki çekişli bir traktör, dört silindirli bir motor, e, silindir, motor silindirlerine sahip. kırk bin saat olarak belirtilmiş traktörün çalışma saati, tam bir emektar. iki yüz altmış beş S. Traktörün lastik durumlarını incelediğimde ön lastik, e, yüzde elli seviyelerinde, arka lastik de yine aynı şekilde yok. Daha yeni aslında yüzde yetmiş seviyelerinde, gayet iyi durumda, gayet temiz durumda bir traktör. Traktör çok temiz, muayenesi, sigortası var ve hiçbir masrafı yoktur. Alan kişi doğrudan kullanabilecektir. Traktör gayet iyi ve temiz durumdadır. Satışa çıkartılan fiyatı ise iki yüz yetmiş bin T L'dir. Massey Ferguson iki yüz altmış beş seksen altı model iki yüz yetmiş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. New Holland traktörlerle devam edelim. Şimdi büyük traktörlerden geçelim. New Holland T D yüz on traktör. Traktörün satışa çıkartılan modeli iki bin on üç model. Traktörün, e, klimalı kabinli olduğunu zaten biliyoruz. dört çekişli bir traktör. Adından da anlaşılacağı üzere yüz on beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktör. Satışa çıkartılan bu traktörün, e, lastikleri tamamen yeni. Ön ve arka lastik yüzde yüz seviyesinde, dört silindirli, dört çekişli bir traktör. Sıfır ayarındadır. Orijinal saatidir bu arada, bin iki yüz saat. dört adet otuz sekizlik sıfır ince jant takılmıştır ve tra-, lastikleri orijinaldir. Hiçbir şekilde masrafı yok. Al kullan denilen bir traktör. Fiyatı sekiz yüz doksan beş bin T L. New Holland T D yüz on traktör sekiz yüz doksan beş bin T L'den alıcısını, yeni sahibini bekliyor. Biraz model düşürterek devam edelim. Steyr traktöre devam edelim. Steyr beş yüz kırk beş traktör. Traktörün satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz yetmiş sekiz model. Adından da anlaşılacağı üzere ki zaten isimler genellikle bu şekilde konulur. kırk beş beygirlik bir motor gücüne sahip.
üç silindirli iki çekişli bir traktör. Traktörün çalışma saati belirtilmemiş. O yüzden size net bir bilgi söyleyemiyorum çalışma saatine dair. Ee, hiçbir sıkıntısı yoktur. Tamamen iyi durumdadır bu traktör ve satış fiyatı yüz elli dört bin dokuz yüz T L, yani yüz elli beş bin T L'de diyebiliriz. Steyr beş yüz kırk beş yüz elli dört bin dokuz yüz T L. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör New Holland elli beş elli altı. Traktörün satışa çıkartılan modeli iki bin sekiz model. dokuz ileri dokuz geri vites var bu traktörlerde. elli beş beygirlik bir motor gücüne sahip, yine adından anlaşılacağı gibi. üç silindirlik bir motor var bu traktörlerde. Çalışma saati üç bin saat olarak belirtilmiş. Lastiklerini kontrol ettiğimde ön lastik tamamen yeni yüzde yüz seviyesinde iken, e, arka lastikler biraz daha yıpranmış, biraz daha, e, kullanılmış yüzde altmış seviyesinde. Lastik durumu belirttiğim gibi iki bin sekiz model dokuz ileri dokuz geri vitesli bir traktör, iyi durumda, kullanılabilir durumda. iki bin sekiz model elli beş elli altı üç yüz kırk beş bin T L'den yeni alıcısını, sahibini bekliyor. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör ülkemizde çok tutulan traktörlerden Massey Ferguson iki yüz seksen beş S. Satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz doksan altı modeli satışa çıkartılmış. Bilindiği üzere dokuz ileri üç geri vites var bu traktörlerde de. seksen beygirlik bir motor gücüne sahip. dört silindirli, çalışma saati dört bin saat olarak belirtilmiş. Gayet iyi durumda, diri durumda, e, herhangi bir çizik, pas vesaire kesinlikle kaportada yok. Gayet iyi bir traktör. Ön lastik yüzde doksan seviyelerinde, arka lastik ise tamamen yeni, yeni değişmiş yüzde yüz seviyesinde. E, motor yeni, pompa yeni, akü yeni, ön takım yeni, muayene yeni, yağları, filtreleri yeni, boya atma yok, gövde, kaporta, orijinal cam gibi traktör diye de özellikle belirtilmiş bu traktör için. Çünkü gayet iyi durumda. doksan altı model iki yüz seksen beş S üç yüz doksan bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. İyi bir Massey Ferguson iki yüz seksen beş S üç yüz doksan bin T L. Erkunt traktör ile devam edelim fiyatları incelemeye. Erkunt dört çarpı dört yüz Haşmet serisinden Haşmet yüz on Lüks C R D kabinli traktör. Traktörün satışa çıkartılan, e, modeli iki bin on sekiz model. Bilindiği üzere on altı ileri on altı geri vites var bu traktörlerde de. dört çarpı dört dört çekişli bir traktör, dört silindirli bir traktör.
Traktörün çalışma saati üç bin dört yüz elli saatte, gayet iyi durumda görünen yeni bir traktör. Ön lastik yüzde otuz seviyelerinde biraz yıpranmış. Arka lastik ise daha yeni, daha iyi durumda, yüzde seksen seviyesinde gayet iyi, diri durumda bir traktör. Erkut dört çeker Haşmet yüz on kabinli, klimalı traktör bir milyon yüz bin T L'den satışa çıkartılmış ve yeni alıcısını bekliyor, beklemektedir. Arkadaşlar, videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Traktörler hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi mutlaka ve mutlaka açıklama kısmına bekliyorum. Video biterken kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyerek bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.